Merhaba arkadaşlar, bugün One in the Chamber oynuyoruz. Yanımda Halit var.
Merhaba arkadaşlar.
Videoyu Halit çekiyor.
Aynen.
Bu daha ilk videomuz olabilir, daha diğerleri yüklenmediyse.
Bir tane öylesine çekmiştim ama.
5, 4, başlıyor yapabiliriz.
3, 2, 1. Başla ve
Oo, aa gördüm seni yukarıda. Atla aşağı atla. Gel gel şu en aşağı atla.
arkandayım.
Tamam işte. Götümü kollarım. Aa aşağıda iki tane noob var. Noob'lara çakma kek. Oh ananı sikim aşağı düştü.
Lan vuramadık iyi mi?
Of adamı havada öldürdüm lan. Oo babanız 2 kill aldı. Üçüncüsünü de aldı.
Ben bir tane aldım.
Ben 3 kill aldım. Aşağı atla aşağı öleceğim ben. Yardım et bana.
Aşağı atlıyoruz da adam bak yukarıda. Aa aldım.
Oğlum benim 4 tane okum var, sen ne diyorsun?
Gel gel gel.
Arkadaşlar One in the Chamber'ı kısaca bilmeyen varsa anlatayım. Bu ok yeteneklerinizi geliştirmek için oyun. Bir tane daha vurdum. Aa adam düştü aşağı. Oo 2 tane düştü. Öleceğim öleceğim. Yarım kalp.
Aa.
Evet arkadaşlar burada işte okla tek atıyoruz. Ama normal kılıçla da vurma şeyi de var. Yani ok yetenekleri güzel olmayan kılıçla da vurabiliyoruz. Ne güzel düştü.
Gel Allah atlayamadım.
Evet okla tek atıyoruz arkadaşlar. Hayır 3 okla vurdum mu abi?
Arkamda adam varmış. Sen yukarıda yukarıda.
Aa orada orada. Aa orada. Çık çık.
Oku varmış.
Bırak aşağı gelsin. Gelmiyor inşallah.
Ay.
Vurdum.
Ben vuramadım, kalkmamışım.
Vurdum elendi.
Ne yapıyor abi? Elendin mi?
Adam elendi. Abi benim daha 4 canım var.
Ben elendim.
Bu videoyu koyarız ya. Güzel oyun oldu.
Ha. Aşağı atla, yardım et.
Kaç canım var?
Ne?
Kaç canım var?
Son canım eleneceğim.
Oo son saniye. Hayır gel yanıma gel, ben seni koruyayım o zaman.
Aşağıdayım ben az önce. Aa adam arkamda.
Al benim o.
Senmiş.
Gel gel <laughs> salak.
Gel oğlum şuradaki deliğe gidelim. Gel.
Hani bir deliğe ben seni koruyayım o zaman. Delik.
Gel.
İki tane okum var lan.
Bir dakika.
Çabuk gir çabuk gir, ok var. Allah. Sen gir ben geliyorum.
Sen neredesin?
Aa 3 kişi kalmış lan zaten.
Aynen aynen. O adamı bulalım gel.
Gel gel gel. Tahminlerime göre adam şu yukarıda. Gel gel.
Oğlum zaten hepsi yukarıda. Dur bekle. Aa adam şurada şurada.
Yo yo şurada gel gel.
Gördüm.
Neyi gördün adam?
Adamın ismini gördüm.
Allah. Dur dikkat et ama ok gelmiştir.
Zaten aşağı düştüm yukarı.
Çık çık çık. Uf, ok yanından geçti.
Adam.
Vurdum adam. Allah vuramadım lan, ölmedi.
Nerede? Aa yukarıda.
Adamla VS'ye gidiyoruz.
Geldim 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 geldim.
Kesti.
Helal.
Adam. Gel gel. Burada isim yok.
Nerede?
İsmini görüyor musun adamın?
Yok. Aşağıda aşağıda.
Aa aşağıda aşağıda.
Aynen gördüm.
Yuh. Bu nerede lan?
Oku var oğlum.
Kesme keyif. Oğlum proyuz biz bu oyunda.
Ben mal gibi dolaşıyorum valla.
Oğlum gel sen de yardım et. Ölebilirim.
Geliyorum geliyorum. Ha.
Adamın ismini gördüm gel.
Aa bir dakika ya. Tuşlara bir şey oldu, basmıyor.
Adam buranın içinde, ha ismini gördüm de oranın içinde. Ha sağa doğru geliyor.
Nerede?
Şu tren raylarının üstünde.
Ha gördüm gördüm gördüm. Come on man. Ha görünüyor hala. Şunu aşağı attım oğlum.
Aşağı atlasın bizim için daha iyi. Oğlum nerede bu adam ya?
Aa şurada. Görüyorum, gel gel. Tam karşıda. Gel buradan geçmiş adam. Aa.
Aa çık çık çık. Vurdu uf.
Helal. Kaç canın var senin?
Hadi gel vs. 4 canım var oğlum.
Kaç canın var? Kaç?
Ha 4.
Tamam gel. Lan son canım benim. O kadar video çekiyorum ben öldüreyim. Aa arkamdaymış.
Hadi son öldür şunu abi.
Neredesin?
Arkandayım arkandayım.
Sonra da vs atak. Heh, gel şimdi vs, neredesin?
Oçsun oğlum.
Neredesin nerede? Ha gördüm tamam. VS gel.
Geliyorum. Sen gel lan. Ananı benim okum yok, dur dur.
Nasıl yok lan?
Allah çarpsın ki.
Ah bu da onu.
Hadi.
Aa oyun bitti. Sen kazandın.
Zor kazandım. <laughs> Evet arkadaşlar, One in the Chamber'ın bir bölümünde daha sizlerleydik. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.